10 gündür, 10, 12 gündür demokrasi adına gösterilen nöbette biz de gökyüzünden nöbetimizi tutmayı sağlayacağız. Türk bayrağıyla uçağın semalarında bu Türk bayrağının inmeyeceğini ve kimsenin indiremeyeceğini bütün halkımıza göstermiş olacağız ve moral ve motive açısından uçuş gerçekleştireceğiz. Daha <laughs> <laughs> ne? Bir de cami minareli alabiliyor mu? Bak, çok güzel görünüyor. Nöbet ne doğru? Git de alçak bir uçuş yap. Biz seni görebilicek o zaman. Yani şu an. Aşağıdaki kitleşmeyle senin fotoğrafını bir arada alamıyoruz. Çok yüksektesin şu an. Devam et belediyeye doğru. Söyle. Ama... İn biraz daha aşağıya. Hafif alçalabiliyorsak alçal alçal, alçal, al.